Geçen hafta Zafer mesaj attı. Zafer kim? Yaklaşık 2 ay önce konuştuğumuz Milestones'un kavurucusu. Abi tam senlik kahveler var. Dedim gönder. Tamam Zafer. Bu paketle ilgili o yüzden kaç tane kahve var, hangi kahveler var hiç fikrim yok. Sadece burada yer alan kahvelere 600 TL dedim. Onun dışında hiç bilgim yok. Şimdi hep beraber neye 600 TL vermişim göreceğiz. Kahvelerden ilki Elkin Guzman Hydro Natural Honey diyor. Tropikal şarabımsı tarçın. Bu Elkin Guzman zaten meşhur çiftçilerden biri. İkinci kahve David Solano Guatemala 96 saat anaerobik fermentasyon, kırmızı bourbon, mango, üzüm, kaju, değişik tadım notları var. Bir Guatemala'ya göre. Son olarak da Ruanda Kokamu anaerobik bourbon varyetesi olan bir kahve. Kayısı, papaya, mürdüm eriği. Bence bu konuşmaya başladığımız sırayla demleyebiliriz. İlk Elkin Guzman, sonra David Solano Guatemala, en sonunda da Kokamu Ruanda ile bugünü tamamlarız. Nasıl demleyeceğim? 93 derece su, Uludağ Premium, 18 klik Comandante. Bugün bir değişiklik yapacağım. April Brewer'ı kullanacağım. Bu benim şu andaki en sevdiğim diyebilirim bence. Dripper bu. En iyi sonuçları kahvelerde bununla alıyorum. Bu kahvelerde de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bu April Brewer'da standart kalite filtrelerle kullanacağım. Boyutu bu arada merak eden varsa 155. Bu Brewer'ın da çapı 155. 155'lik kağıtlarla uyumlu. İlk olarak Elkin Guzman. O Milestones'la ilgili videoyu seyretmediyseniz orada ufak bir bilgi vermiştim. Milestones yeni bir kavurucu. Bu sene kahve kavurmaya başladı. Ben nereden biliyorum? Çünkü kavurucusu olan Zafer'i tanıyorum. Zafer daha önce iyi bir kahve içicisiydi. Bu iyilik hem miktarsal anlamda hem de kalite anlamda hep üst seviyede kahveler içen birisiydi. O yüzden iyi kahve ile ilgili fikri olan birisi. Ondan zaten iyi olduğunu düşünüyorsan gönder diye ekledim ben de Zafer'e. Bu arada oran olarak da 13 gram kahve, 200 gram su kullanacağız. 100-100 ikiye böleceğim demlemelerde. Tüm 3 kahve için de aynı. Yatağı düzelttik. 100 gramla başlıyorum. Bu tarif bu arada April'ın standart tarifi 13 200 gram, kendi kahvelerinde de aynı tarifi kullanıyor. Ben de yaptığım denemelerde bu tarza bağlı kalıyorum. 45. saniyede tekrar döküşe başlıyorum. Süre 2.25. Şimdi deneme kısmına geçebiliriz. Bu arada 3 tane kahve olduğunu gördüğümde Ne zamandır kullanmadığım ama çok sevdiğim bu 3 bardak aklıma geldi. O yüzden bu 3 kupada bugün bu kahveleri deneyeceğiz. Bunların hepsi el yapımı kupalar. İsimleri Moon Cups bu arada. Elif Alanlı yapıyor. Olmadı aşağı yazarım. Kendisiyle iletişime geçerseniz özel şekilde üretiyor. Bu kahve çok güzel. Zaten Guzman Elkin dediğim gibi iyi bir çiftçi. Genelde üst seviye kahveler üretiyor. Bu kahve de onlardan biri. Bu bence Zafer'in kavurduğu şimdiye kadarki net en güzel kahve. Kahvede bence ne var? Yaz meyveleri var. Net bir şekilde. Gövdesi biraz daha tok, şarabımsı bir gövdesi var. Ben bu kahveyi kesinlikle çok beğendim. En sonunda hepsini bir daha denerken devam edeceğim kahve bence video sonrası bu olacak. Bakalım bu kararım değişecek mi? Birazdan göreceğiz. Kalan kahveyi de ben en açık renkli bardağa aldım. İkinci deneyeceğimiz kahve David Solana, bir Guatemala kahvesi. 96 saat anaerobik fermentasyon şeklinde proses edilmiş bir kahve. Bakalım sonucu nasıl olacak? Komandante'nin herhalde değişme vakti geldi geçiyor. Çeperlere son kısmını da merkeze 100 olacak şekilde yapıyorum. 45. saniyede de ikinci döküşe başlıyorum. Şimdi ikinci döküşte sıra. Evet, bu demlemede 2.35'te tamamlandı. Bu kahve de güzel bir Guatemala kahvesi. Güzel bir Guatemala kahvesinden kastım ne? Beklediğimiz o meyvemsilik var, tatlılık var. Şimdiye kadar içtiğim en üzüm üzüm olan kahve olabilir ama daha o buruk üzüm değil de biraz daha tatlı üzüm tarafında. Normalde benim zaten tatlı olan kahvelere karşı bir eğilimim var. Seviyorum yani tatlı olan kahveleri. O yüzden iyi Guatemala kahvelerini de sevdiğimi söyleyebilirim. Bu da onların arasına girdi. Yine çok zevkli bir kupa ortaya çıkmış. Şimdiden ben bu alışverişten çok memnun olduğumu söyleyeyim. Bu iki kahve, üçüncüsü iyi çıkmasa bile beni mutlu eden bir alışveriş oldu. Son kahvemiz de Cocamu Ruanda. Ruanda değil tabii, Ruanda. Cocamu Ruanda oldu. 13 gram kahveyle devam ediyoruz. İlk döküşe başlıyorum. 100. İkinci döküşte sıra 45. saniyede.
Bu demleme en hızlısı oldu. 2.10'da tamamlandı. Açık söyleyeyim, bu kahve daha düz çıkacağını düşündüğüm bir kahveydi. Ama işte öyle düz değil. Güzel meyvemsi, yaz meyvelerinin tatlılığı olan bu Guatemala'nın tam Ruanda versiyonu. İki kahve bence birbirine karakteristik anlamda benziyor. Farklı orijinler olmasına rağmen benzer tarzda kahveler. Yani bugün 3'te 3 güzel kahveler içtik. Şimdi bir hepsini deneyelim ama. Evet, kahveleri demlediğim sırayla deneyeceğim. İlk olarak Guzman Elkin, Kolombiya. İkinci olarak David Solana, Guatemala. Son olarak da Ruanda, Joka Mu. Benim için birinci sırada Guzman Elkin, Kolombiya. İkinci sırada Ruanda. Ruanda bence sürpriz yaptı. Son olarak da Guatemala. Bu iki kahve bence birbirini andıran kahveler. Ama şu kahve onlardan farklı. Açık söyleyeyim, ben Zafer'in ilk kahveleri güzeldi. Ama seviye bence bir tık artmış. Bu seçkiyi ben bir önceki seçkiden daha çok beğendim ortalama olarak. Verdiğim paranın karşılığı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Dediğim gibi zaten ikisini denedikten sonra ben bu alışverişten memnun demiştim. Ruanda da beklentim üzerine çıktı. O yüzden bu set benim için şu anda iyi ki de almışım dediğim kahveler. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta aynı saatte tekrar görüşürüz.